Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yeniden e, yeni bir kanala geçtim. E, yani bunun e, sebeplerine gelecek olursam aslında aktiflikten dolayı böyle bir şey yapıyorum diyebilirim. Ve e, uzun bir süredir ortalıkta yokum. E, ve şu an kendi evimde de değilim zaten, o yüzden şartlar pek uygun değil video çekmek için ama e, çekmem gerekiyordu şu an. Şöyle e, ilk ara vermem e, vize haftamdaydım zaten bunu yaptığımda e, ve hani bu lay lay lom olarak geçiştireceğim bir hafta değil. Çünkü hani lisedeki gibi e, basit, kolay değil bazı şeyler. Gerek ders olsun, gerek hani e, devamsızlık, sınıfta kalma, hani bunlar üniversitede ciddi şeyler. Lisedeki gibi sallayamıyorsun bunları. Ve e, e, bir yakınımı da kaybettim aynı zamanda. Yani çok yakınım denemezdi ama hani kan bağım falan vardı. E, o konuya çok değinmeyeyim. Öyle yani, o yüzden e, biraz ara vermiş bulundum aslında. Ne kadar oldu yani? Yaklaşık bir ay falan oldu sanırım ara verelim. E, bu arada bakın tırnaklarım çok güzel değil mi? Neyse, buna başka bir videoda daha özel olarak değinirim. Ve e, dediğim gibi şu anda kendi evimde de olmadığım için e, arkadaşımda kalıyorum şu anda. O yüzden e, ses kalitesi olsun, görüntü kalitesi olsun o kadar e, özenebileceğim bir video çekemiyorum şu an. O yüzden kusura bakmayın tekrar, ama bir sonraki videolarda bu düzelecek tabii ki. E, yani öyle, başka ne diyebilirim ki? Ama e, uzun bir süre daha buralardayım yani tekrar bırakıp gitmeye niyetim yok. E, final haftam geliyor iki hafta sonra ama final haftasında da bırakmayı düşünmüyorum. Yani video stoklayacağım finalden önce. Ama yine her gün e, video atmaya devam edeceğim ben size. Hatta her gün e, canlı yayın bile olabilir. E, ve bazı yorumlar görüyorum. E, parası bitti. İşte parası bittiği için geri dönüyor falan. Ya arkadaşlar, sizin zannettiğiniz gibi YouTube'dan milyonlar kazanılmıyor. Hani buradan gelen para da beni hani çok etkilemiyor açıkçası. Ki yani miktar vermek istemiyorum. Ama gerçekten hani Elle tutulur bir para kazanmıyor kimse buradan, çok büyük bir kanal olmadığın sürece. Yani YouTube çok iyi kazandırıyor falan diyenler, onlar sadece hani mavi tikli e, onaylı hani böyle milyonlar izlenen kanallar. Onlar bizim gibi küçük kanallar için geçerli değil maalesef. Ee, İnşallah bir gün öyle oluruz nasipse. <laughs> Ama şu anlık dediğim gibi öyle bir şey yok yani. Olamaz. Pek olacak gibi de gözükmüyor yakın gelecekte. O yüzden bu konuyu e, buna yormanızı istemem. Çünkü gerçekten çok saçma. Hani böyle yorumları gördüğümde hani diyorum ki ben acaba aylık böyle elli bin yüz bin falan kazanıyorum da benim haberim yok. Yani cidden çok komik rakamlar dönüyor. YouTube'da atıyorum e, e, bir tane videom üç bin dört bin izlendi. Bana verdiği para oradan beş lira altı lira maksimum olsun hadi. Hadi maksimum on lira. Yani bunlar artık çok küçük paralar. Sizin de bildiğiniz gibi pek değeri kalmamış paralar. Ee, diyen bir e, rakam vermek istedim size aslında konuya birazcık daha açıklık getirmek için. Ve gerçekten böyle YouTube'da küçük kanallar için bu böyle. Ee, bakın yani kaç yıldır bu işin içindeyim ve yıllardır aldığım en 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 saçma yorumlardan bir tanesi, hatta en saçma yorum diyebilirim. Yani keşke size açıp böyle YouTube gelirini gösteren bir şey gösterebilsem. Ee, ya onun dışında tabii kişiye özel videolar falan oluyor. Oradan hani illa ki kendine cebine atabiliyorsun ama YouTube'un verdiği para gerçekten çok az. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Ee, ay ışık da çok kötü şu an ya. Bu arada duvarlar fıstık yeşili ve o kadar o kadar kötü bir renk ki ve arkadaşım boyamak istediğini söylüyor. Ev sahibi de diyor ki hayır, fıstık yeşili çok güzel. Bu evde bana kal geliyor zaten, sırf yemin ederim şu duvarlardan dolayı bana bu evde kal geliyor yani. Ama başka çaremiz yok. Ya öyle dediğim gibi ben her gün gene düzenli video atmaya çalışacağım zaten. E, iki kanal değiştirdim. E, yaklaşık üç aydır ve her gün düzenli video attım oraya. Yani bu verdiğim bir aylık arayı saymazsak eğer her gün düzenli video attım ben. Yani atmadığım çok tek tüktür. Yani her gün atmaya çok özen gösterdim. Hani hastayken bile oturup video çektiğim Zamanları hatırlıyorum. O yüzden bundan sonra da e, daha fazla önem vereceğim canlı yayın ekleyerek. E, tabii ki açamadığım günlerde olacak ama dediğim gibi gerekli özeni ve e, çabayı vereceğim bu kanala. Şu an bu videoyla kötü bir başlangıç oluyor ama artık çekmem gerekiyordu. Dediğim gibi diğer videolar daha kaliteli olacak, ona söz verebilirim. Şu an çok spontane yakalandığım için bu şekilde çekiyorum. Ee, başka, başka nelerden bahsetsem? Bu arada cidden özledim sizi ya. Böyle yokluk fark ediliyor. Hani böyle bir aydır her gün video atıyorum. Sürekli kafamda video, ne video çeksem. İşte editliyorum, yüklüyorum, tekrar video çekiyorum, video stokluyorum. İşte ne bileyim yüklüyorum falan. Böyle bir anda bırakınca insanda birazcık boşluk oldu. Bir ay olsa bile bir ay az bir süre ama insan alışınca cidden boşluk hissi geliyor. Ve bu kanal bana sorumluluk sahibi olmayı öğretiyor aslında birazcık. Yani şöyle, ben e, burayı hobi olarak değil aslında iş gibi görmeye başlıyorum. Çünkü hobi olsa kendime bu kadar sorumluluk yüklemem, her gün video atacağım, her gün yayın açacağım falan diye. Öyle yani. Ay. Bu arada mikrofon fiyatlarına baktım, gene uçmuş. Bir ara almayı düşünüyordum. Bakın gerçekten almayı düşünüyordum. Öğrenci halimle. Neyse ondan sonra bir gireyim dedim abi, Trendyol bilmem. En ucuzu üç bin dört bin. En ucuzu bakın. Ya üç bin dört bine ben bir ay geçiniyorum. Bir aydan da fazla geçiniyorum. Daha doğrusu geçinmeye çalışıyorum. O yüzden bakalım ne zaman öyle bir lüksüm olacak. Ne zaman böyle iPhone on dört Pro'larla falan video çekeceğim. Bu arada bu rengi çok güzel. Yorumlarda söylerim ben size rengini. Ama ışık şu an o kadar kötü olduğu için gece bir de ve e, odanın lambası çok loş bir lamba. Çok fazla aydınlatmıyor. Neyse dediğim gibi ilk videonun günahı olmasın. <laughs> Diğer videolarda daha güzel olacak. Neyse bakalım inşallah bu kanala da e, eski gibi de toplanır. Siz hep toplanıyorsunuz zaten, aklımda olan birkaç isim. İşte Onur'dur falan. İzliyorsan izliyorsundur. <laughs> Onur, ben seni ömür boyu unutamayacağım zaten herhalde. Yani kanalda böyle mimlenen tek kişi olabilirsin ki ben değil. Sadece bütün kanaldaki takipçiler seni tanıyor. Bir Onur var kanalda. Neyse inşallah hepiniz e, buradan da desteğe devam edersiniz. E, dediğim gibi ben bu araya keyfi olarak vermedim. Gerçekten sebeplerim vardı. Burada da söyleyemediğim. Ama e, nasipse <laughs> tekrar devam edeceğiz.
Bakalım inşallah önceki gibi güzel olur her şey. Bu e, sorumluluğu yerine getirebilirim. Bu arada tırnaklar harbiden çok güzel. Ben şu an tırnakları taktım. Takma bu arada, protez de değil. Bakın. Çok güzel gözükmüyor mu? Bunun da linkini vereyim. Birazcık da influencer triplerine gireyim. Hep onlar mı gelecek? Bizim neyimiz eksik yani? Haksız mıyım? Haklıyım bence. Değil mi? Trendyol'la falan bir de işbirliğine girerim. Mis gibi ya. Mayıs parayı buldu ya arkadaşlar. Tanımaz siz artık. Neyse o zaman e, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.